Hayırlı akşamlar sevgili arkadaşlar. Yarın pazar ve çok keyifli hazırlayabileceğiniz pazar kahvaltılarına çok uyacak güzellikte bir tarif hazırladım sizlere. Oldukça pratik. Hemen hemen bütün malzemelerin elinizin altında vardır eminim. Hemen yapımına başlayabiliriz. Böyle sebzelerimiz var, kaşar peynirimiz var, sucuk var ve bir tane sos hazırladım. Yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı sütle beraber bir sos hazırladım. Şimdi 2 adet de yufkamız var arkadaşlar. Malzeme listesini böyle tek tek saymayayım, sizlere göstererek daha iyi olacak diye düşünüyorum. 2 tane yufkamız var. Tepsimizin altına bir yağlı kağıt serdikten sonra birinci yufkamızı böyle tepsimize komple yerleştiriyoruz. Üzerine yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağla hazırlamış olduğumuz sosumuzdan döküyoruz. Süt yerine su da koyabilirsiniz arkadaşlar. Suyla sıvı yağla da yapabilirsiniz. Sütle de yapabilirsiniz. Sütle biraz daha lezzetli oluyor. Onun için süt koymayı tercih ettim. İkinci yufkamı da aynı şekilde üzerine koyuyorum. Dediğim gibi inanılmaz kolay bir tarif. Çok da beğeneceksiniz. Gerçekten çok güzel bir tarif. Şimdi arkadaşlar sosumuzdan yine onun içerisine döktükten sonra rendelemiş olduğum kaşar peynirlerimden serpiyorum. Biraz biber serpiyorum. Serpeceğim birazcık biber. Şimdi yeşil biber, kırmızı biber ve sarı biber de vardı evde, ekledim ama şart değil arkadaşlar. Elinizde hangisi varsa onu kullanın. Benim evde vardı, o yüzden sarı biber de kullandım. Biraz da yeşil biber serpelim. Şimdi arkadaşlar kapama işlemimizi gerçekleştirelim. Evet, kenarlarını da kapatalım. Yine sosumuzdan üzerine bolca dökelim. Diğer yufkamızı da aynı şekilde üzerine kapatacağız. Evet. Şimdi yine sosumuzdan dökelim. İsterseniz böyle domatesi püre haline getirip biraz tavada katılaştırıp kırmızı pul biberle kekikle falan bir sos hazırlayabilirsiniz. İsterseniz hazır ketçap kullanabilirsiniz. Şimdi üzeri için Böyle bir sos dökeceğim üzerine. Dediğim gibi şimdi kış domatesinden güzel olmaz ama yazdan kalmış domates sosunuz varsa onu tavada biraz pişirin. İçerisine hiçbir şey koymayın. Sadece katılaştırın. Çok azıcık daha sonra çok azıcık kırmızı pul biber ve kekik ekledikten sonra sosunuzu koyulaştırıp aynı işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Üzerine bolca döküyoruz şimdi. Her yerine eşit gelecek şekilde. Bu arada fırınımı da 180 derecede ısıttım. Evet, biraz daha kekik serpmek istiyorum üzerine. Şimdi sırasıyla hazırlamış olduğum malzemelerimi dökeceğim. Yine bolca kaşar peyniri. O kadar pratik bir tarif ki gerçekten yarın sabah kahvaltısı için mutlaka deneyin. Çok lezzetine hayran kalacaksınız. Çok beğeneceksiniz. Yine şimdi biberlerimi doğruyorum. Küp küp doğramış olduğum biberlerimi ekliyorum. Evet, şimdi sarı biberlerimizi yine küp küp doğramış olduğum biberlerimi ekliyorum. Ben bugün buzdolabını boşalttım ve içerisinde olan sebzelerin hepsini dışarı çıkardım. Ne varsa onu üzerine ekledim. Yani şart değil arkadaşlar. İlla şu malzemeyi bu malzemeyi koyun diye değil. Hani olay bu. <laughs> Elinizdeki, dolabınızdaki hangi malzeme varsa onunla yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor, lezzetli oluyor bu şekilde hazırlamak. O yüzden ben sebzelerimi değerlendirmek için böyle çeşit çeşit ekledim. Mantar vardı. Onları da bu şekilde güzelce doğradıktan sonra mantarlarımı ekliyorum. En son sucuklarımızı ekledikten sonra, ama görüntü olarak da çok güzel görünüyor değil mi arkadaşlar? <laughs> Ben de şimdi bakınca bir hoşuma gitti. Bu arada ben de diyet yapıyorum. Instagram sayfamda arkadaşlar diyet etkinliğimiz var ve diyet tarifleri de artık paylaşıyorum.
Bu kanalımda da arkadaşlar diyet yemekleri bölümü açtım. YouTube kanalımda da. Diyet yemekleri şimdi bolca video çekmeye başladım ve elimde çok tarif var. Yavaş yavaş artık bütün ne kadar çeşit diyet tarifi, diyet kurabiyeleri, diyet krepleri, diyet pankekleri ve inanılmaz da lezzetli oluyorlar. Ben önce deniyorum arkadaşlar. Deneyip de çok memnun kaldığım şeyleri sizlere tavsiye ediyorum. Diyet tariflerini önce hepsini ben kendim yapıyorum. Aa, bu harika diyorum ve onu sizlere sunuyorum. Şimdi elimde çok video çektim yine. Onları da inşallah böyle her gün sizlere her gün bir tarif vererek bu tarifleri sizlerle buluşturacağım. Dediğim gibi YouTube kanalımda diyet yemekler bölümüne bakmanızı tavsiye ederim. Şimdi 180 dereceli fırına gönderelim ve pişirelim. Evet, ne kadar pişsin diye sorarsanız arkadaşlar, şimdi onun çok şeyi yok yani üzerinin böyle iyice pişip sucukları falan iyice kızardıktan sonra fırınınızın pişirme nokta şeyini bilmiyorum, derecesini bilmiyorum arkadaşlar. Ama sucukları piştikten sonra zaten pişiyor. Şimdi yufkamızın göstereceğim sizlere alt bölümünde. Altı da çok güzel pişiyor. Zaten ince olduğu için böyle çıtır çıtır oluyor. İnanılmaz lezzetli bir şey. Evet, altında görüyorsunuz. Altı da oldukça güzel kızarmış, pembe. Evet, dediğim gibi yarın pazar. Hepinize mutlu, güzel, huzurlu hafta sonları diliyorum. Bol bereketli günler diliyorum arkadaşlar. Allah cebinizden parayı, sofranızdan bereketi, evinizden huzuru eksik etmesin. Yarın bir diyet tarifiyle yine geleceğim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.